Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Umut'la, Umut misafirimiz, bugün Umut'la PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Tabii ki cezalı. Arkadaşlar golü yiyen cezayı da yiyecek. Cezalarımızı da hemen onları da söyleyeyim. Acı biber var cezaların içinde. Ondan sonra e, bir bardak tuzlu su var. Hemen yanınızda tuzu koyacağız ki sonra demeyin e, sade su.
Özel karışım var.
Özel karışım var. <laughs> Umut sen de bir hoş geldin, bir şeyler söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün deplasmandayız.
Bugün evet Umut'u deplasmanda için rezil edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden takımlarımızı seçiyoruz. Umut direkt full İngiltere mi yapsak? Bu sefer Liverpool'a alacağım. Muhammed Salah geldi çünkü. Bu sefer Neymar bana gelsin lütfen.
Kim yanıyor arkadaşlar?
Ee, <laughs> Umut buraya gelmeden önce bol acılı çiğ köfte yemiş. <laughs> Çocuğun içi yanıyor, ne yapsın vallahi ya. Sen de Bayern Münih'i al. Çok gittin diğer Avrupa takımlarında. Arkadaşlar biliyorsunuz PES'te üstüme kimseyi tanımam. Umut da bugün rezil edeceğiz. Bütün cezaları Umut'a kilitleyeceğim, göreceksiniz. Evet, Messi geldi herhalde.
Ronaldo Lewandowski Ter Stegen.
Ronaldo.
Lewandowski'yi çok severim. Şimdi Messi, Neymar, Mbappe.
Mbappe. <laughs> Lan Messi ne yakışıklı adam. Neymar da yalnız karizma.
Neymar da
Oğlum rezil ol. Yani bu maç seni mahvedeceğim. Başka çak yani kaçarı yok. Arkadaşlar oyun planını yapıp hemen geliyoruz.
farklı yollarla halledebiliriz. Yani Ter Stegen. Başka kaleci yok demek ki başka.
Evet arkadaşlar kadrolarımızı kurduk. Hemen siz de ekranda görüyorsunuz. Tabi Umut yine dizmiş öne oyuncuları.
Saçma sapan.
Tabi yine Gnabry var lan.
Arkadaş ya var Mbappe, Messi, Neymar.
Arkadaşlar orada bir korktuğum oyuncu var. O da tabii ki Gnabry. Gnabry'den korkuyorum. Levo, Ronaldo onlar boş. Bizdeki oyuncular daha iyi. Hemen buradan bir stat seçiyorum. Biraz bekleyin, hemen şey yapmayın siz de. Hangi stat alayım Umut?
Ya tamam al bir tanesini.
La dur şeyi alacağım. Bayern'in stadını alacağım.
Veltins işte abi yani pardon. Veltins. Veltins kim istiyor?
<laughs> Fabinho'nun tipine.
Mustafa amca gibi. <laughs>
<laughs> Buradan Mustafa amcaya selamlar. Mustafa Turgut binamızın yöneticisidir.
Mustafa amca.
Buramızda kendisi.
Kalbimizde.
<laughs> Umut şimdi birazdan rezil olacaksın. Rezil olmadan önce bir görüşlerini alalım.
Ben olsam ben kendimi bal liginde oynatmam. <laughs>
<laughs> Ne alaka oğlum, ne diyeceğim. Arkadaşlar mikrofonum nasıl, güzel mi? Bence çok güzel.
Mük. Let's go, hadi let's go.
Evet şimdi Umut'u rezil etme vakti. Umut sen niye direkt oraya basıyorsun?
Sata basıyorum ya.
Oğlum maç dakikasını ayarlamadık. Kaç dakikaydı acaba maç?
on beş dakikada ayarlaman gerekiyor.
Evet şimdi Umtiti, Umut bir dakika dur.
Ne?
Sistem ayarları.
Arkadaşlar durun buradan şey e, rakip oyuncunun ismi açık. E, benim oyuncularımın ismi
Açık zaten seninki.
Hani?
Oyuncu tamam.
Hani açık değil.
Boş açık olmasın, altta yazıyor zaten da.
Çellene çelline yani o
Kanka ne yaptın buna ya? Kendi kendine paslar vermeye başladı ya.
Allah Allah.
Kapat onu.
Neyi?
Daha yeni açtığın şeyi kapat. Yanlış şey açtın.
Hayır. Salak bu ne yanlış? Rakip oyuncunun adını görüntüle. <laughs>
Güzel o.
Bir şey hadi.
Bir şey mi açtın orada ya?
Vallahi açmadım. La oyuncu adı plakasını açsana. Tamam hadi görüşürüz. Vallahi bir şey açsam Allah belanı versin.
Kendi kendine pas veriyor.
<laughs> Oo Umut şimdiden yok, kendi kendine pas veriyor. Kendi kendine oynuyor. Umut böyle edersen ben oynamam. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi bugün on numarada oynuyor. Bıraktı. Henderson. Henderson bıraktı Neymar'a. Neymar çıkardı. Ronaldo.
<laughs>
Az kala Umut ilk cezayı yiyordu. Evet, çok hızlı başladık. Hiç hızımızı kaybetmeden Neymar'la ortamızı açıyoruz. Bir kafa. Lan bırak. Vur.
Ya o ne saçma bir şeydi ya.
Messi.
Griezmann.
Messi.
Geri zekalı ya. Ya abi ya.
Messi. Evet, hemen ilk cezamızı al. Oğlum sen niye direkt gollere geçsen? Belki arkadaşlar golleri görmek istiyor.
Geri sarsın baştan desin. <laughs> Acı biber.
Evet.
Ver. <laughs> Ver onu.
Arkadaşlar bu acı biberleri Erköz Döner'den aldık. Hemen size de göstereyim. Görüyorsunuz yani çok kaliteli acı biber. Umut şunu alacaksın.
Ya ben bunu alacağım salak ya.
Umut. Kıtlıysan adam akıllı. <laughs> Kıtla. E ne oldu?
<laughs> Gel oğlum çiğ köfte hepsine de.
Arkadaşlar bir de Umut buraya gelmeden acılı çiğ köfte yiyecek. Akşam ne edecek valla bilemiyorum yani. Şimdi burada da biberleri yedi. Yalnız o Messi ne gol attı ya. Oraya da hemen Arda Kral'ın şeyini koyacağım. <laughs> TikTok videosunu acılara yürüyor, korkmuyorum. Mükemmel oynuyoruz.
Kimdi o ben tam kur ya, gerizekalı ya.
Lan Allah kahretsin ya. Mbappe önüne geçti. Böyle bir saçmalık var mı ya?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar en çok korktuğum acı biberdi. İyi ki bana gelmedi acı biber. Uf terledim. <laughs> Umut'un o yüz, yüz ifadesi efsane ya.
Come on!
Griezmann.
Bir anlık boşluğumuza geldi. Yoksa biliyorsunuz böyle saçma goller yiyoruz. <laughs> Dur golü izle.
Ama maça hızlı başladık.
Allah'ın Alexandro'nun şeyine bak ya. Alexandro yaptığın iş mi ya? Burada şimdi sıvı yağ çıkacak yarım <laughs> yarım bardak. <laughs> Yarım bardak da değil, iki yudum. Ama bunu çıkaralım.
Bir yudum, bir yudum.
Arkadaşlar az öncekini göstermedik bu arada. <laughs> Bu acı biberdi.
At oraya.
Korkuyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bak önce biz bakmayalım. Önce kamera görsün. Ne yazıyor?
Karışım. <laughs>
Umut çok saçma.
Arkadaşlar biz bir karışım yapalım, geliyoruz.
Arkadaşlar karımın... Yo yo karışımı zaten kameranın önünde yapacağız da karışımın içinde neler var hemen söyleyelim. Evet.
Sirke.
Sirke. Birazcık ayran katıyoruz. Bu arada ayranımız Sütaş ayran arkadaşlar. Sütaş ayran en kalitelisidir.
Kaliteli. Dök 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 dök.
<laughs> Dur göstereyim. Yeter daha çok şey olmasın. Yeter değil mi arkadaşlar?
Tamam yeter yeter. Dök ya dök.
Oğlum bari çikolatalı geçseydi.
Ya sütle ayran aynı şey oğlum ya.
<laughs> Oğlum var mı? Keşke arkadaşlar bunu şey alsaydık. Çikolatalı alsaydık belki tad verirdi. O sirke oğlum vallahi bu içilmez la.
Dök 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 dök. <laughs> Gerizekalı.
La.
<laughs>
Arkadaşlar süt de döktük.
Döktüler, gördüler arkadaşlar.
Hep buralara döktük. Bez alıp geliyorum ya. Oğlum sirke <laughs> çok pis vallahi çok pis.
Tut hadi iç.
Ama hepsini içmem vallahi.
Hepsini bir yudum alacaksın zaten, abartma sen de.
<laughs> Oğlum çok pis vallahi.
Kapat bunları. Ben tutabilirim.
Çok pis kokuyor.
<laughs> Hadi.
Bir bardak su içeceğim.
Adam öldü amına. Arkadaşlar. Çocuk bayıldı. Çok
Üf. Griezmann bir daha seni oynatırsam Allah belamı versin. Ey. Ey o ne pis bir şeydi.
Griezmann'ın golde hatası vardı.
Oğlum harbi kusirdi vallahi bak. <laughs> Umut bunun öcünü alacağım, sen bekle. Oğlum ben de bunun öcünü almazsam sana sıvı yağ içirttirmezsem görürsün sen. Ay arkadaşlar çok pisti vallahi ya. Hani midenizi de bulandırmak istemiyorum ama hani kusarsanız böyle bir ağızda tat kalır ya. Aynı ay o neydi? Hadi oğlum koş.
Gets away from his opponents.
Allah kahretmesin Dembele ya.
Mükemmel müdahale.
<laughs> Az, az.
Ama ölüyordun orada.
Vallahi ölürdüm. Oğlum o neydi ya? Şimdi sen öleceksin ama.
Of.
Ananı avradını.
Bak düz pozisyonda olsaydı o golü de Umut hemen sana sıvı yağı içittirecektim ha.
Hı.
Bir bardak daha su içeyim mi? Çok pis kaldım.
Öleceksin ha.
<clears throat> Oğlum vallahi gidirdim bak. Bir de burnumu kapattım. Kapatmasam tam gidecek.
Nereye Ronaldo? Kadro dışı mı bırakalım?
No, that is pretty much the end of that.
E, dünyanın en iyi futbolcusun diye oran buran oynamasın.
And here's Neymar.
Alacaklıyım yollardan, acılara yürüyor
Ne gol?
Wijnaldum! Wijnaldum! Arkadaşlar cezalar bitti mi mecburen tekrarlayacağız. <laughs> Wijnaldum o ne goldü Wijnaldum. Şimdi sıvı yağı içiyoruz.
Ama sen başka bir kollarda.
And his response, absolutely
Ya yirmi saniye gol bırakmak.
Ya başlayacağım yirmi saniye gol.
clinical. I just think it's clever positioning from
Bilerek mi seçeceğim bunu ya?
Hadi hadi.
clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
yirmi saniye kolu bırak. Ey ey. Ben şimdi golü atayım görürsün. Ya vallahi bu bana gelmesi lazımdı arkadaşlar bu cezanın ya. Bırak hadi. Pası ver bırak. Say.
Well, this is what we've been waiting for.
üç, dört, beş, altı,
Çüş. Ne çabuk öyle.
Plenty of course on the score sheet.
yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Mbappe. Well read, he sorted that out.
Ya bir git hakem ya.
on dokuz. Daha da saymaya gerek yok.
Ya saçmalığa bak yemin ediyorum ya. Of. Ya böyle ceza keşke bu cezayı koymasaydılar ya. Saçmalığa bak, cezaya bak. Moralim bozuldu vallahi. Umut Wijnaldum ne gol attı la? Ha?
Out towards the flank. He gets
La dur daha yeni.
cut out in the nick of time.
Üf, hala boğazım da o pislik yemin ediyorum.
Needless to say, he's expecting a better ball than that. Oh, they could break here.
Arkadaşlar cezalar bitti mi? Tekrar. <laughs>
Chip it forward. Dembele looking to get on the end of this. Oh, super tackle. They were outnumbered and under the cosh. That had to be spot on, and it was.
Of, gıcık yaptı çok pisti vallahi ya. <clears throat>
Hani rezil oldum, kusuyordun oğlum ben.
Umut, <laughs> bok oldun Umut.
Ben ne güzel cezalar yedim ya.
Ne güzel.
Bir tanesi zaten boş cezaydı yani hiçbir şey olmadı.
Bentancur.
Harbiden mi?
Mallık ettin atamadı.
Ya vallahi kanka öyle zor atamıyorsun ya. Ciddi söylüyorum ya.
Ronaldo provides an outlet.
Penaltı verirsen.
Hacım faul.
Lan ne oluyor?
Gets himself into trouble and he's lost it.
Faul değil miydi oğlum o ya?
Ya faul mal bilmem ben onu. Faul verdim hakem yok.
What a throw in.
Hakemi almış.
He. Şimdi bakın arkadaşlar gol pozisyonuna bakın. beş pasta gol atacağım. iki üç <laughs>
Mbappe gets it out to the wing. He's left his man.
üçte kaldık o yüzden atamayacağız. Yine şaka yaptım.
If you like your football unpredictable, I think you're at the right match.
Mbappe, Mbappe.
Besiktas leading by one in a finely poised game.
Mükemmel pas. Neymar. Neymar bıraktı. Mbappe.
Yollardan, acılara yürüyor korkmuyorum.
Mbappe. Mbappe attı.
Alacaklı kalbini
Adam aşağı Vermişler Ter Stegen'e.
Eleme. Arkadaşlar son iki cezamız kaldı. Ya sıvı yağ içecek <laughs> ya da tuzlu su bir bardak.
Tuzlu su of be.
Ama sen başka bir kollarda.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Suyumuzu getiriyoruz arkadaşlar.
It's
Saf
Getir tuzu da.
counter-attacking heaven.
su gördüğünüz gibi.
Bu arada ben değişiklik yapayım.
Şimdi evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi tuz. Tuzun hepsini şöyle.
Hepsini dökme.
<laughs> Gelmiş ki.
Onu,
Arkadaşlar şimdi
onu, onu sokma içine.
<laughs> kaşıkla karıştı.
İçmem ki.
Umut namus.
Onu, onu sokmayacaksın.
Zaten iki yudum bir şey içeceksin. Arkadaşlar şimdi bunu güzelce Umut'a içiriyoruz. Şifa olsun, bal olsun. Valla çok kötüydü Umut. Of.
Tamam yeter. Çek kaşığı. Kaşığı çek. Bir yudum alıyoruz.
Hayır iki yudum ama düzgün bir yudum al.
Sen de bir yudum, sen de bir yudum aldın.
Öyle ağzından alma valla ben yemin ediyorum ben çok aldım.
Sen de bir yudum aldın.
Sen az al, az almayacaksın.
Bir yudum aldım.
Al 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 al. Ha.
Şeref bu kadar tuz mu atılır?
Umut Allah'ım bir yudum daha. Bir yudum daha.
Yürü git.
Çok küçük valla çok küçük.
Yürü git.
Çok küçük Allah'ını seversen.
Yuvalı mı? İçim yanıyor arkadaşlar, ben bilmedim.
Son bir ceza kaldı. Bir dakika şunu da gösterelim sonra demeyin yok.
Activity down on the touchline. Looks like there's going to be a change.
Tuzlu suymuş yok şey mi? Ha, tuzlu su.
Well, that has changed the dynamic somewhat.
Son bir cezamız var. Umut bir dur, ne hemen baştan.
Calling for this to be put to bed.
Buralar hep tuz olmuş. Umut da iki maçta da Umut'u rezil ettik arkadaşlar.
Dokunur elim ona, kokunu zehir ona.
Lewandowski.
Yoruyorlar, aynayı seviyorlar. Vardım yarı yola, dokunur elim ona.
Evet. Şinanay yavrum son şarkı son ee, ne denir? <laughs> Son ceza.
Umut, Umut sıvı yağ içeyim sana şey yaparım oğlum, kıyak yaparım.
Açayım mı? Yarım bardak sıvı yağ iç.
Ha yarım bardak içme.
Yarım bardak içmek zorundasın.
Neyse sıvı yağ alıp geliyorum, bekleyin.
Ben de cezaları şey yapıyorum.
Umut bunu
Kanka bu maçı al tamam mı? Maç daha fazla belirli.
<clears throat> Umut vallahi az bir şey alırım bırakırım. Sıvı yağ gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sıvı yağ markası da Torku. Merak ediyorsanız söyleyelim.
İç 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 iç.
<laughs> Hepsi kaliteli.
En değişik şeyler de sen içeceksin bugün ha.
Oğlum ben vallahi ölürüm ha.
Geber.
Ya salaklığımıza gol yedik, şimdi salaklığımızı çektik.
<laughs> Salaklığınıza
<laughs> Koku da yok. <laughs> Koku da yok ki diğer şey.
acısız bir ölüm.
Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi çek çek, o ne? Adam öldü.
Oğlum çok ya... En kötüleri bana geldi.
Let's go Enbiya Gültekin, let's go.
Üf.
Adam öldü.
Nasıl bir şey?
Bol gollü bir maç.
Oğlum bildiğin sıvı ya.
Galatasaray get themselves back into contention.
Ey, Umut bunun öcünü çıkaracağım.
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on and look for an equaliser.
O sıvı yağdan sen de içeceksin. Neymar aldı. Neymar, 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 Neymar.
Got a shot away!
Ah be. Oğlum koş Dembele koş.
It's anyone's ball.
Bugün o sıvıya Umut da içecek. Başka çaresi.
It's a throw.
Ya ne sende ya? Az kay sende üf. Zaten yer dar. Oğlum vallahi kusacaktım. Çok kötü lan. Anam.
Bentancur.
Uf, o neydi ya?
Dybala plays it out to the flank. Griezmann.
<laughs> Adam öldü.
And they've been caught out. Tries a shot!
Salak. <laughs> Gördüğünüz gibi boş kale <laughs> atamadı.
Arkadaşlar heyecanlandı.
Wijnaldum. Messi.
Arkadaşlar kameradan ayrılmamın sebebi internet bulanması.
Aynayı seviyorlar.
What
Vardım yarı yola, dokunur elim ona, kokunu zehir ona.
Yani başka bir şey değil.
Kafamızı yoruyorlar.
Neymar bak şimdi lan niye geçiyorsun Umut ya?
Aynayı seviyorlar.
Umut Neymar niye geçiyorsun ya?
Vardım yarı yola, dokunur elim ona, kokunu.
Geçmemen lazım. Ceza ne hemen size söyleyeyim.
<laughs> Acı biber. <laughs> Oğlum kaç tane acı biber?
Ne geldi?
Acı kaç tane acı biber yiyeceğiz?
<laughs> Acı biber geldi arkadaşlar. Arkadaşlar cezaları tekrarlıyoruz çünkü biz beş tane oyun.
Ya böyle bir şans olamaz.
Biz dedik ki bu kadar gol atamayız herhalde. Umut şimdi şu Umut düzgün kıtlıysan adam akıllı.
Ya yarım yamalak yemeyeceğim zaten.
Hem hep solla yiyeceğim bir tane sağ. <laughs>
Beşiktaş take a two-goal lead and are looking good for the win. They've seen the light and the opposition have been left in the dark.
Arkadaşlar akşam Umut'a ulaşamayabilirsiniz. <laughs> Çünkü <laughs> vaktinin büyük bir bölümünü tuvalette geçirecek.
Oh, well defended. That had to be done.
Dur oğlum bir dur daha, bismillah yeni başladık. Hemen ne gol etsen?
Dybala. Oh, he's in!
La bırakma Allah'ını seviyorsan bırakma. İçemem ben onu.
Wijnaldum.
Neymar da öyle saçma gol attı ya vallahi bak.
Let down by a lack of accuracy.
Aa, çok şükür.
And the finish! Oh, and they really should have been made to pay.
<laughs> Allah'ın sesleri geliyor.
Well, the work rate to win the ball back was fantastic, and it set up the opportunity.
Acaba kim? Neymar. Neymar hücumu aldı.
That's great effort.
Ama o vallahi yine arkadaşlar acı biber cidden çok kötü bir şey değil.
Ticked one through here.
O yağı içseydiniz, o karışımı içseydiniz burada ölürdünüz vallahi ya. Of gözlerim ağrıdı ya. Çok güzel. La salak sen al topu da. Griezmann, Griezmann bıraktı.
Coman.
Coman. Oh bismillah.
And he's there to cut it out.
<laughs> Korkmaya başladım.
Adam öldü.
Adam öldü.
Played out to the right.
Oo, gel gel çalıma gel.
The run is taken on the right.
Messi, Messi koş buradan.
Going through.
Messi koştu.
Ball needs to be good here.
Messi topu aldı. Messi, Messi mükemmel çalım. Messi ortayı da yaptı. Arka direk.
And he's in!
Neymar burada, inanılmaz bir kurtarış.
Ball's come loose.
Dışarıda kim var? Ona ver.
Neymar.
Wijnaldum ver topu Alexandro.
Wijnaldum.
Alexandro bırak. Yapıştır. Yapıştıramadı. Kimde kaldı top? Fabinho. Fabinho bıraktı.
Wijnaldum.
Wijnaldum bıraktı. Alexandro. Alexandro bıraktı.
Now can he finish?
Neymar. Neymar çalma atamadı. Hocam orada faul var. He Umut he sen de.
Hoists it towards the area.
Arkadaşlar iyice maç <laughs> Umut bastırıyor.
Coman.
<laughs> Ben şey yapıyorum.
Is charging up on the overlap.
Yalnız az önce ne koş. Lan ne biçim orta?
Ya bu Cuadrado nasıl orta açıyor? Lan.
Acıyor. Neymar bıraktı Mbappe.
Chance to break.
Oradan geri zekalı ya. Ne yaptı orada ya?
It's Wijnaldum.
Wijnaldum.
Wijnaldum!
Aa, Wijnaldum bu köşeye vuracaksın aslanım.
Denied brilliantly! He's very lucky to recover that, and he shouldn't have put himself in that position in the first place.
Arkadaşlar geri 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 geri. Kay, of ne kaydım.
In a better pass. It's Levermar!
Neymar, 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 Neymar.
And it's Wijnaldum. Wijnaldum!
Ya of, sırtı dönüp vurma şu topa ya.
That would have won it.
Felç ettiniz beni ya.
He'll be fuming with himself for not converting.
Arkadaşlar koşmuyorlar daha, yorulmuşlar, ölmüşler.
Could have killed it off.
Umut bir konuş, bir şeyler söyle, maçın tadı kalmadı.
<laughs> Şu an konuşamıyorum. Sabahtan beri acı biber yediğim için.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Alacaklıyım yollardan, acılara yürüyor korkuyorum.
Lan vur. Neymar, lan niye geçti sen, bir dur ya.
Kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi
Surely!
Ben
topluyorum. Herkesi sen gibi bakıyorum ama sen başka bir
E, Allah Allah'ım özel karışım lütfen, Allah'ım özel karışım çeksen.
Well, he just saw what was on.
kollarda.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great
Allah'ım lütfen özel karışım olsun.
yağ.
poaching positions.
Yemin et.
How
Yağ.
Bakın.
quick-minded was that?
<laughs> Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Bu yalan söylemiş olabilir. Hani la ya nereye attın?
Yağdı oğlum işte.
Bu muydu?
O değil yağdı.
<laughs> Ya yok ki salak zaten.
Oğlum
Biz onları geri kapattık. Vallahi yalan söylüyor. <laughs> Özel karışım.
özel karışım yağdı.
Vallahi billahi özel karışım.
Yağ
İçmedin ki yemin ederim.
İçtim. Ama bunlar ne?
Konsantre olamıyorum. La konsantre olsan ne eşek.
Decent looking ball. Bentancur.
Arkadaşlar maçın bitmesine az kaldı.
Needed to be better than that, and he knows it.
Şu tuzlu suyu da Umut'a içirelim. Evet.
And it's Alex Sandro.
Çok güzel.
Now it's Wijnaldum.
Up. Up.
Wijnaldum. Going for goal!
Lan yuh. <laughs> Çeliniye bak.
Valla daha hiç oynama zevkim belki kalmadı yani. Üçten sonra ben bıraktım oyunu zaten.
Ah. Ha vallahi gel şimdi. Yemiş yemiş yemiş. Üçten sonra bıraktım.
Altı tane ceza yedik abi ya.
Umut. Umut daha sana oynamıyor vallahi.
Dybala
Umut son bir ceza kitleme çalışsın.
gets it back. And the referee brings it to a close.
Evet kardeşim, görüşlerini alalım.
Arkadaşlar.
Beşiktaş
Kısacası yani.
Ben bir lavaboya gireyim, daha sonra çıkarım zaten.
utterly ruthless.
<laughs> Hadi size görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Only ever one result. More win.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Thoughts on what we've just seen? Beşiktaş made their intentions clear that nobody else can
Bu arada yorumlarda videomuzun nasıl olduğundan belirtin. Kendinize iyi bakın.